Herkese merhabalar MG Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere denize 600 metre mesafede bulunan 10 dönüm zeytinliğimizin efendim tanıtımını yapmaya geldik. Görmüş olduğunuz zeytinlerimiz tamamıyla size ait olacak. Denize 600 metre mesafede, imara çok yakın bir bölgede. Görmüş olduğunuz sitemiz denize sıfır. Hemen bizim komşu parselimiz. Ana yolda efendim cephemiz var. Bakıyoruz. İmara yakın bölgede dememin sebebi burada binlikler yapıldı efendim. 5000'lik çalışmaları devam ediyor Muğla Milas Belediyesi olarak. Hem yatırıma uygun hem de çiftlik evi yapımına çok uygun efendim. Denize 600 metre mesafede 40 milyon TL'den MG Emlak güvencesiyle efendim sizlerle görmüş olduğunuz doğayla iç içe mükemmel zeytinliğimiz. Efendim içinde şöyle görmüş olduğunuz gibi 300 adete yakın yetişkin zeytin ağacımız da mevcuttur. Çiftlik evinizi istediğiniz yere konumlandırabiliyorsunuz. Biliyorsunuz 5 dönüm üzeri her türlü efendim yapıma uygun çiftlik evi tadında güzel bir evde yapabilirsiniz. İmara girdiği zaman efendim bugün 300 metre arsa bu bölgede imarlı 300 metrekare arsa 7-8 milyon TL civarıdır. Efendim bizim 10 dönüm yerimiz var. Görmüş olduğunuz ağaçlarımız da hepsi yetişkin. Yıllık zeytinlik olarak kullanmak isterseniz de yıllık efendim 5-6 ton yakın zeytin ve zeytinyağı çıkıyor. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Fakat benim şöyle bir 40 milyonum var. Denizde de şöyle yakın, tertemiz doğayla iç içe mükemmel bir yatırım yapmak istiyorsanız da kendi çiftlik evinizi ya da malikanenizi yapmak istiyorsanız da efendim burayı kaçırmayın. Mükemmel bir yatırım tavsiyesidir. Efendim bölge gelişmekte olan bir bölge. Akbük biliyorsunuz doldu. Şu an Bozbük'e doğru yatırımcılar yöneliyor. Kesinlikle zarar etmeyeceğiniz, hatta hayatınız boyunca yaptığınız en karlı yatırım da olabilir. Tertemiz doğa içinde ve bölgede sürekli gelişen oteller, siteler ve imara yakın, dediğim gibi efendim güzel bir bölge. Ormanla iç içe, arkası da orman, elektriği, suyu, kanalizasyonu, interneti, her şeyi mevcut. Tertemiz efendim, mükemmel 10 dönüm zeytinliğimiz sizlerle. Görmüş olduğunuz alanın arkası da efendim orman. O da çok cazip, çift cephe, her yere yolumuz var efendim. Ulaşımı kolay ve rahat. Denize 600 metre, keyifli efendim, ailecek. Sizden sonralarına bile efendim yetebilecek çok güzel bir zeytinlik. MG Emlak olarak bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.